Selamünaleyküm. Değerli kardeşlerim, yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Trabzonspor Beşiktaş müsabakasının hazırlıklarını sürdürüyor. Fatih Tekke ile dolu dizgin giden ve bütün tahminleri alt üst eden, bütün e, sürprizleri yapan diyelim Trabzonspor, Fatih Tekke ile ilk kez bir büyük maçı da kazanmak istiyor. Trabzonspor şu ana kadar Fatih Tekke ile hem e, Ziraat Türkiye Kupası hem de Süper Lig'de beş kez karşı karşıya geldi. İstanbul'un üç büyük takımıyla Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'a karşı Fatih Tekke'nin beş müsabakada dört mağlubiyet, bir beraberliği var. Ve dolayısıyla Trabzonspor'un Fatih Tekke nezaretinde e, İstanbul takımlarına karşı, yani Galatasaray, Fener, Beşiktaş'a karşı bir galibiyeti yok. E, her şeyin bir ilki vardır. Belki e, Trabzonspor böyle dolu dizgin giderken Beşiktaş'ta gerçekten hani büyük maçların havası belli olmaz ama değerli kardeşlerim, kağıt üzerinde baktığınız zaman Trabzonspor'la Beşiktaş arasındaki maçın favorisi Trabzonspor. Belki bu kağıt üzerindeki favori durum sahaya da yansırsa inşallah Trabzonspor buradan bir galibiyetle çıkacaktır ve bu galibiyette Fatih Tekke'nin nezaretindeki Trabzonspor'un elde edeceği ilk galibiyet olacak İstanbul takımlarına karşı. Evet, Trabzonspor'da hazırlıklar devam ediyor. Savic büyük ihtimalle, yani şu anda çok ciddi bir sıkıntı gözükmüyor. Beşiktaş maçında oynayacak gibi duruyor. Ancak Savic'le ilgili yarın yapılacak antrenmandan sonra asıl kesin karar verilecek. Eğer yarınki antrenmanda da ağrıları tekrar etmezse, e, sıkıntısı tekrar etmezse, sakatlığı nüksetmezse e, Savic Beşiktaş maçında şimdilik, şimdiki görüntüye göre görev alabilecek Fatih Tekke'nin görev vermesi halinde. Ancak dediğim gibi yarınki antrenmanı da yine bekleyip görmekte fayda var. Beşiktaş cephesinde ise e, Rafa Silva konuşuluyor. E, Beşiktaş'ın e, gerçekten en önemli, en kaliteli oyuncusu. Hatta mevkiinde, kendi mevkiinde Türkiye'nin e, en iyi oyuncusu olarak da adlandırabiliriz aslında Rafa Silva'yı. Fakat son dönemlerde Sergen Yalçın'la yaşadıkları problem, soğukluk, Ee, ve ardından oyuncunun idmana çıkmayışı, idmanlara ara vermiş olması, ayrılma isteği derken çok olaylı bir süreçten sonra tam bir haftadır e, takımla birlikte, hatta dokuz günden beri takımla birlikte antrenmanlarını sürdürüyor. Sergen Yalçın'ın Rafa Silva'yı e, trabzonspor maç kadrosuna alması, hatta ilk on bire saha, ilk on birde sahaya sürmesinin beklendiğini Beşiktaş'ta arkadaşlar ifade ediyor. Tabii e, teknik direktörlerin kesin kararı maç saatinde kadrolar açıklandığında belli olur ama belli olan şu var, net olan şu var. Rafa Silva en azından Trabzon'a gelecek olan Beşiktaş takım kafilesinde yerini alacak ama ilk on bir mi başlatır yoksa maçın ikinci yarısında mı şans verir veya hiç şans vermez mi? Onu birlikte Trabzon'da göreceğiz. Rafa Silva Beşiktaş'ın en önemli silahı konumunda. Beşiktaş maçının daha değerlendirmesini yapacağız arkadaşlar. Özellikle cumartesi günü maçtan önce yapmayı planladığımız videoda e, bu maçla ilgili görüşlerimizi, tahminlerimizi, takımların son durumlarını aktaracağız. Bu arada Ali Şansalan müsabakanın hakemi oldu. Bilmiyorum sizler Ali Şansalan'ın böylesi büyük bir maç için e, ben tecrübeli bir hakem olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'a zaman zaman iyi işler yapmadığını, Trabzonspor'un aleyhinde bazı kararları olduğunu da hatırlıyorum. Ama e, tecrübesiyle büyük maçın üstesinden gelebilecek bir hakem. Ve ben şöyle inanıyorum, hakemler art niyetli olmadıktan sonra aslında e, kadere çok etki etmezler, bilmiyorum. Siz Ali Şansalan hakkında ne düşünüyorsunuz? İsterseniz bunu, bu görüşlerinizi bizlerle kısa cümlelerle paylaşabilirsiniz. Evet, çok uzun bir aradan sonra bu arada bir çağrı yapalım. Lütfen kanalımıza abone olun ve lütfen yorumlar kısmının üstündeki o like tuşunda e, beğeni tuşuna basarak videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, diğer konulara kısaca geçelim. Trabzonspor'un gündeminde yer alan ya da listesinde yer alan ve bugünlerde sesle bugün seslendirilmeye başlayan bir isim, e, Nijerya milli takım oyuncusu ve İngiliz Southampton kulübünün orta saha oyuncusu Aribo. Daha önce Trabzonspor'un hatırlayacaksınız zaman zaman transfer dönemlerinde gündemine gelmişti. Aribo yirmi dokuz yaşında, çok tecrübeli bir oyuncu. Halen güncel Nijerya milli takım oyuncusu. Trabzonsporlu Onuachu'yla aynı milli takımın ve daha önce de İngiliz Southampton takımının formasını birlikte sırtladılar. Onuachu'nun yakın arkadaşı.
Ben Aribo konusunda tereddütlüyüm. Yani bu oyuncuyu ille de alacağız bir diye bir durum yok ama şöyle bir durum var. Bu oyuncunun sezon sonunda, yani Haziran'da sözleşmesi bitecek olması münasebetiyle devre arasında alınırsa bir buçuk, iki veya iki buçuk milyon euro bantlarına e, kapatılabileceği, alınabileceği, sezon sonu beklenirse bonservisine bedel ödemeden alınacağı ifade ediliyor. Dolayısıyla düşük maliyet olduğu için ve Trabzonspor'un daha önce transfer gündemine de giren bir oyuncu, takip edilen ve bilinen bir oyuncu olduğu için alınabilir mi? Alınırsa bence sürpriz olur. Basında yazılıp çizildi bugün çok ama şöyle istatistiklerine bir bakıyorum. Asıl patlamayı Glasgow Rangers'ta yapmış. Sonra orada gerçekten çok iyi işler üretmiş ama Southampton kulübüne geldikten sonra İngiliz Premier Lig'de çok başarılı ve çok parlak işler yapamamış. E şimdi İngiliz ikinci Ligi Championship'te biliyorsunuz kulübü, takımı orada oynuyor ama bu sezon bu sezon gerçekten tam bir fiyasko. Çünkü e, bir ikinci ligde oynamasına rağmen şu ana kadar sekiz kez kadroya ancak girebilmiş ve dolayısıyla e, dokuz, dokuz veya on haftada hiç kadroya alınmamış. O sekiz kez kadroya girdiğinde de hiç ilk on bir oynamamış. Bakın Championship'te bu. Bu sezon çok çok kötü performansı. Geçen sezonda Premier Lig'de çok iyi bir performansı yoktu. Ve dolayısıyla bu sezon yedi maçta son yirmi dakika, yirmi beş dakika, on dakika, beş dakika oyuna girmiş. Hiç ilk on biri olmamış bir oyuncu. Dolayısıyla bu oyuncu konusunda Trabzonspor'un ben çok ciddi hamle yapacağını, belki ekonomisinden dolayı olabilir ama yine de çok iyi incelenmesi gerektiği kanaatindeyim. Şimdi olay ile ilgili dün akşamdan beri bir furya başladı. İşte FIFA, FIFA'nın desteklediği uluslararası futbolcu değerlerini ölçüm merkezi var. FIFA destekli bir kuruluş, güvenilir bir kuruluş, doğru. Ama belli veriler üzerinden belli tahminler yürütüyor. Ee, şu şöyle olursa ya da bugünkü hali bu şekilde devam ederse, ileride şu kadar daha işte bilmem ne yaparsa değeri altı ay sonra şu olur, bir yıl sonra bu olur gibi olursa, bu istatistikler devam ederse veya yüzde on daha üstüne koyarsa gibi değerlendirmelerle futbolcular arasında bir değer biçiliyor. Futbolcuların hangisinin çıkışta olduğu falan filan gibi, değerini katlayıp katlamadığı gibi istatistikler sunuyor. Avrupa'nın beş büyük ligi hariç, yani İngiltere, Fransa, İtalya, e, Almanya e, gibi böyle Avrupa'nın beş büyük ve İspanya, Avrupa'nın beş büyük ligi hariç diğer ligler üzerinde yaptığı değerlendirmede, istatistiki değerlendirmede e, en çok üzerine katan, hani maliyetine göre en çok değer kazanan oyuncunun on milyon euroya seviyelerine kadar çıkmış olmasından dolayı Trabzonsporlu Olai olduğunu söylüyor. Kardeşlerim, zaten Trabzonspor Olai'yi beş buçuk milyon euro, altı milyon euro bantlarına mal etti. Yani Trabzonspor'a Fransa ikinci liginde sadece on beş profesyonel maç oynayarak gelen bir oyuncu Süper Lig'de şampiyonluğu kovalayan bir takımda direkt oynuyorsa beş buçuk milyon euroluk maliyetin üzerine on milyon euroya çıkmış, çıkmış olması <clears throat> otomatikman doğal bir şey. Yani bunu bazı arkadaşlar öyle bir sundular ki sanki dünyada Olai'nin üstüne bir futbolcu yok gibi. Bu abartılar Trabzonspor'a da, genç on dokuz yaşındaki bu delikanlıya da zarar verir. Yani Trabzonsporluysak bu oyuncunun da ayaklarının yerden kesilmesine sebebiyet verebilecek yorumlardan ve haberlerden kaçınmak lazım. Daha düzgün, daha sağlıklı haber vermek lazım. Yani e, haberi ilk okuyan herhalde zanneder ki dünyada en büyük değeri kazanmış. Artık bu rakamdan aşağısı olmaz. Bu bir tahmin, bu bir istatistik, bu bir değerlendirme. Dediğim gibi beş buçuk milyon euroya transfer edilen bir ikinci lig futbolcusunun Turkcell Süper Lig'de, Türkiye Süper Ligi'nde şampiyonluğa oynayan bir takımda bank oynaması hiçbir şey üretmese bile otomatik olarak değerini zaten ikiye katlar. Yani bunda şaşılacak, çok abartılacak bir durum söz konusu değil. Ha, ileride işte efendim e, Olai'nin, Olai'den Trabzonspor yöneticiler kırk milyon euro bekliyormuş. Bu tür şeyleri şu an için bir kenara koymakta fayda olduğunu düşünüyorum. Şu anda Olai'nin işi kendini geliştirmek. Yetenekli ve kumaşı iyi bir futbolcu, iyi bir oyuncu ama hala yeterli düzeyde değil. Daha çok, daha pişmesi, daha üzerine koyması ve daha çok sorumluluk alması gerekir. Bu yaşta e, iyi yetenekler ve iyi işler üretiyor ama hala yeterli bir durumda değil. Öyle kırk milyon eurolar, elli milyon eurolar ancak bizim gibi Türk futbolundaki Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi kulüpler, zaman zaman imkan varsa Trabzonspor gibi kulüpler parayı savurur ama Avrupalı öyle değil. Avrupalı gerçekten hak eden oyunculara verebilir. Ha otuz milyon kırk milyon euro yapar mı yapmaz mı? Ne yapar ne yapmaz. Futbol bu. Kendini geliştiremezse on milyon eurodan yukarıya çıkamaz. Bunu çok açık ve net konuşmak lazım. Ama kendini geliştirir, tecrübesi gittikçe arttıkça daha iyi işler üretir, daha çok sorumluluk alır, daha çok oyuna girer ve daha öldürücü paslar atar ya da daha çok öldürücü rakip atakları keser. O zaman tamam.
otuz da eder, kırk da eder, belki elli bile eder. Onu bilemeyiz. Yani şimdiden iki sene sonranın hesabını yapmaya gerek yok. Bugün olayla ilgili işte efendim acaba devre arasında verilecek mi? Ya kim alıyor? Kim var? Kimse yok kardeşlerim. Resmi olarak olay için Trabzonspor'la temasa geçen hiçbir kulüp yok. Rahat olun ya. Bu gazetecilerin, gazeteci bazı arkadaşların özellikle bazı yerlerden çıkar ve menfaati olan kişilerin e, sosyal medyada ortaya attıkları fitne fesata hemen itibar etmeyin ya. Sonra Trabzonspor beş yıllık mukavelesi olan bir oyuncuyu altı aylığına mı aldı yani? Hadi bunu aldık beş buçuk milyon euroya, satalım on iki milyon euroya da beş milyon altı milyon euro kazanmış olalım demek için mi? Yani bu akıl mantık işi mi? Onun için ee, şey yapmayın. Öyle yok Manchester City ile Manchester United birbirine girmişler olayı transfer etmek için falan. Bunların hepsi hikaye değerli kardeşlerim. Artık özellikle Türkiye'de ve bazı dünya ülkelerinde güvenilecek insan kaynağı kalmadı maalesef. Birisi bir çıkar amaçlı, belki futbolcunun menajeri bunu ortaya attırıyordur. Bir gazeteci onun yakın dostu arkadaşıdır, ondan nemalanıyordur. O gazeteci onu yazıyor, bizimkiler hemen dalıyor. Yani böyle şey yok. Manchester United ve Manchester City bizim hiçbir oyuncumuz için birbirine girmiş durumda değiller. Trabzonspor'un ve menajer, daha doğrusu Trabzonspor'a yakın menajerlerin birçok kulübe önerisi var. Trabzonspor'da Olayı var, Trabzonspor'da Batagov var, Trabzonspor'da işte Folcarelli var gibi oyuncu isimleri veriyorlar menajerler. Bu oyuncuyu izleyin diyorlar. Davet gönderiyorlar. Avrupa kulüplerinin zaman zaman bu maçları takip ediyor ve scout ekiplerine izlettiriyor. Bizim izlediğimiz gibi. Olay bundan ibaret. İrfan Can Kahveci konusunda da Ertuğrul Doğan bugün yerel bir medya bir hadis, hadsizlik yapmış. Kendi ağzından işte e, bu olayı yalanlamaya çalışmış. E, belli ki yönetim içerisinde bir dostlarına güvenerek bir dostlarının cümlelerini almış aktarmış gibi. Böyle başkan telefonlarına, Ertuğrul Doğan telefonlarına çıktığı için bir hafta ayakları yerden kesilen ve ama maalesef ki ciddi basın kuruluşlarında <laughs> spordan sorumlu insanlar olursa her şeyi yazabilirler. İrfan Can Kahveci için Ertuğrul Doğan Saadettin Saran'a ama telefonla ama yüz yüze. Kesinlikle şu bir hafta on gün içerisinde soracak İrfan Can'ı bırakmaya niyetiniz var mı diye.
Bunu böyle bilmenizi istirham ediyorum. Çünkü Fatih Tekke İrfan Can Kahveci'nin çok büyük fayda sağlayacağı görüşünde. Ve bunu başkanıyla da Ertuğrul Doğan'la da paylaşmış durumda. Bu medyada ortaya atılan iddialardan hepsine, her yazılıp çizilene inanmayın. Bekleyip görmekte fayda var. Trabzonspor'un ilgi alanı içerisinde. Başkan sadece Fenerbahçe başkanına durumunu soracak. Bu kadar net. Yani bu haberi atlayan arkadaşlar atladıkları için yalanlamak için her şeyi yapıyorlar. Yakışık almaz. Ya gerek yok. Ya biz de atlıyoruz zaman zaman, olabilir. Yani insanız, her şeyi biz söyleyeceğiz, siz söyleyeceksiniz diye bir kaide kural yok ya. Fatih Tekke İrfan Can Kahveci'ye çok sıcak bakıyor. Çok istiyor. Trabzonsporlu olursa gerçekten Trabzonspor'a çok büyük fayda sağlayacağını Başkan Ertuğrul Doğan'a iletmiş durumda. Ertuğrul Doğan da Saadettin Saran'la telefon veya yüz yüze bir görüşmeyle kendisine bir hafta on gün içerisinde oyuncuyla ilgili düşüncesini soracak. Fenerbahçe verecek mi, vermeyecek mi, satışa koyacak mı, koyarsa kaç para, ne isteyecek, bunların hiçbiri belli değil. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Allah'a emanet olun.